Herkese selamlar. Galatasaray'ın şok bir beraberlik yaşadığı, hakem hatalarından faydalanamadığı, Fenerbahçe'nin ise dört eksikli İstanbul Spor'a 3-3 berabere kaldığı, yine hakemlerin başrolde olduğu bir hafta geçirdik. Ben bu videoyu çekmeye Galatasaray'ın Karagümrük'le 3-3 berabere kaldığı maçtan sonra karar vermiştim. Çünkü Uğur Dündar mesleğimizin duayeni, Türkiye'nin en güvenilir gazeteci seçilmiş senelerce Türkiye'nin e, büyük liderlerinin açık oturumunu davet üzerine yöneten en güvenilir gazeteci Uğur Dündar'ın Fenerbahçe Divan Kurulu Başkanı Uğur Dündar'ın Volkan Bayarsan ve Vardaki Hakan Ceylan gibi hakem parodileriyle Türk futbolu bir arka boyu ilerleyemez. Aksine sürekli geriler. Radikal çözüm yabancı hakem getirmektir. İfadeleri üzerine karar vermiştim. Yabancı hakem getirirsek Türk futbolu ilerler. Türk futbolun ilerlemesinin önündeki engel hakemlerdir. Öyle mi? Bir bakacağız. Uzun bir video olacak. 31. hafta Galatasaray'ın lehine, Fenerbahçe'nin aleyhine yapılan hatalarda kaybedilen puanlarla konuşuldu. Galatasaray lehine hakem hatası yapıldığı söylenen müsabakada ki ben penaltılardan bir tanesinin doğru olduğunu düşünüyorum. Öbürü gri bir puan kazandı. Fenerbahçe aleyhine hakem hataları yapıldığı için kaybetmedi üç defa öne geçti. Bir defa iki farklı öne geçti. Neyse hakem yüzünden kaybetmiş sayalım. Dört puanlık bir e, Galatasaray'la yine avantaj oluştu diyelim. Diyelim bitelim. Ne olacak? Eğleniyoruz burada. Ama bunun bir de 26. haftası var Uğur abi. 26. haftada e, Galatasaray'ın 14. 15. maçında galibiyete ulaşacakken Konya Spor'un 15. dakikada Ahmet Oğuz'la da yaptığı kırmızı kartlı faul cezalandırılmadı. Galatasaray 3 puan kaybetti ki muhtemelen kazanabilirlerdi. Ertesi gün Fenerbahçe Alanyaspor'u deplasmanda 3-1 yendi. Maçın 15. dakikasıydı. Fenerbahçe 1-0 gerideydi. O sayı rakibine bastık adlarca. Tüm otoriteler kırmızı kartla birleşti. Var hakemi Mete Kalkavan'ı çağırmadı. Kimdi var hakemi? Ee, hakem parodisi dediği Uğur abinin Hakan Ceylan'dı. Dünyanın en kötü MHK ya yani da Türkiye'nin gelmiş geçmiş en kötü MHK'sında görev yapmanın bedelini ödüyor hakemler. Son üç senede beş tane MHK yönetimi değişti. Dört başkan geldi. Mehmet Büyükekşi, büyük başkan, kulüplerin oy gücüyle seçilen başkan. Adamın şahane yönetimi vardı. Onları kovdu. Gerisini getirdi. Beş tane yönetim geldi. Uğur abi diyor ki, Volkan Bayaslan ve Vardaki Hakan Ceyran gibi hakem parodileri, Türk futbolu bir arpa boyu yol ilerleyemez. Şimdi Türk futbolu neden bir arpa boyu yol ilerleyemez? Şu son haftaki hakemleri konuştuktan sonra size ilk aklıma gelenlerden 18 tane madde çıkarttım. O zaman konuşacağım Hakan Ceylan. Galatasaray'ın 5 maçında var, 5 maçında var olarak görev almış. Var olarak görev yaptığı 5 maçta Galatasaray 7 puan kaybetmiş. Gerçi e, kara gümrük maçında bu puan kaybı 9'a çıkabilirdi, İşini iyi yapmadı. Elle oynama konusunda verdiği karar tamamen e, psikolojik olarak ezilmesinin sonucudur. Bu aptalca spor, süper slow motion oynatırsanız eller oynama olarak gözükür. Hakan Ceylan hakem parodisiymiş, Volkan bayasan hakem parodisiymiş. Uğur Dündar da örnek yönetici. Lale Ortaya niye laf yok? Hakan Ceylan'ın aman e, Galatasaray maçında yaptığı hatadan sonra, Fenerbahçe maçında yaptığı hatadan sonra bu adam Fenerbahçe'yi kolluyor lafını bir ay duyduğunu bilmiyor musunuz? Ters psikoloji her şeyden haberiniz yok mu? Adamı niye ateşin içine atıyorsunuz? Ya bu zaten Fenerbahçe'nin uşağı diyen milyonlarca, on binlerce insan var. Ya bak gördün mü penaltıyı vermedi, nasıl derli oynuyor diyebileceğini düşünmüyor musunuz? Meyaka, Uğur abiler size laf söylemiyor diye keyfinize bakmayın. Ama bakın ee, Hakan Ceylan Galatasaray'da görev yaparken hangi maçlarda görev yapmış? Giresun Spor Galatasaray maçı. Galatasaray'ın evinde 1-0 kaybettiği maç. 14. dakikada Troyer'ın Emir Akbaba'ya yaptığı hareket net penaltı. Lale Orta o zamanın yorumcusu. Bülent Yıldırım, Deniz Çoban, Günyamin Gezer, Fırat Aydınus herkes penaltı demiş. 96'da Lucas Torreira'ya yapılan faal için e Deniz Çoban ve Ermen Toroğlu net penaltı yorumunu yapmış. Bünyamin Hoca'yı bulamadım. Yani Galatasaray maçın başında öne geçse, Hakan Ceylan doğru müdahale etse, belki de o maç 3 puan alacaktı. Şimdi puan farkı fazla olacaktı. Kim bilir belki gene bir resim Hakem üzerinden Türk konuşmaya alıştırdınız bizi. Hakem parodisi değildi o zaman Uğur Dündarlar. Bunları ve tüm bu sonuç içine yarayanlar hakem hatası olarak değerlendirdiler. Fenerbahçe'nin dört maçında var, üç maçında avar olarak görev yapmış Hakan Ceylan. Yedisini de Fenerbahçe kazanmış. Çok enteresan. Ama var olarak görev yaptığı son maç Fenerbahçe-Alanya spor maçıydı. Oradan Galatasaray maçını atadılar. Büyük MHK'cılar açılar Galatasaray'ın maçlarında Giresun maçını size söyledim. Ee, bir de Lale Orta'nın ateşle oynadığı, saçma sapan bir kamuoyu yarattığı bir pozisyon var ki Galatasaray Kasımpaşa'yı yenmişti. Ee, bir 1-0. Donk'un Zaniolo'ya salladığı tekme var. Ne var hakemi gördü, ne avar gördü ki yorumcular da zaten bu pozisyonda Hakan Ceylan'ın hatası olmadığını söyledi. Ama bizim aklımızda alay eden Mehmet Büyükekşi ve Lale Orta ve bir önceki MHK Başkanı Sabri Çelik. Ben hangi Galatasaray, hangi Fener maçlarında görev yaptı diye bakarken bir gördüm ki Hakan Ceylan bu sezon Galatasaray'ın 10 maçına, Fenerbahçe'nin 7 maçına giderken Beşiktaş'ın sadece 1 maçına gitmiş. Nasıl oluyor bu işler ya? dijital atamayla yapılan falan. Ya yalan ne kadar büyük bir ayıp. Ya da bu nasıl bir bilgisayar programı? Yalan söylemiyorsanız. Hakan Ceylan'ı Alanya Spor Fenerbahçe maçından sonra Galatasaray'ın iç sahadaki maçını atayacak kadar aptal bir bilgisayar programı. Ama şans bu ya Galatasaray ve Fenerbahçe maçlarında toplam 17 kez görev yaparken Beşiktaş maçında bir kez yapmış. Bunun da yalan olduğunu ortaya koyun. Şimdi Volkan Bayarslan'a gelelim. Yedi tane FIFA hakeminin olduğu yerde Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor, Beşiktaş gibi zor maçları yöneten hakem. Fenerbahçe 2, Kayseri 0, Beşiktaş 0, Fener 0, Fenerbahçe 3, İstanbulspor 1, Fenerbahçe 5, Kasımpaşa 1. Alanyaspor Spor 1, Fenerbahçe 3. O maçta da A var. Yanlış anlamayın. Fenerbahçe 4, Kayseri Spor 1. İki tanesinde hakem, bir tanesinde dördüncü hakem. Pardon. Bir, iki, üç. Dördünde hakem, bir tanesinde dördüncü hakem, bir tanesinde A var. A var olduğu maçta da o sahi atılmıyor. Hakem parodisi. Beşiktaş'ın 5 beş maçını yönetmiş, Galatasaray'ın 4 maçını yönetmiş, Galatasaray Karagümrük maçında hatalar yapmış. Şimdi nasıl Hakan Ceylan'ın Galatasaray maçına atanması teknik bir hataysa, Volkan Bayaslan'ın da geçen hafta bir skandal maç vardı. Konyaspor Adana Demir Spor. O maçın varı, avarı dinlenmeye alındı. Ama... Ee... Volkan Bayas'tan bu maça atandı. Onlardan bağımsız süper bir hakem olduğu düşünüldü herhalde. Yedi tane FIFA görevi yapmıyor. Volkan Bayas'tan da şahane maçları yönetiyor. Hatalar da yaptı. Hatalar da yapacak. Aynen futbolcuların yaptığı gibi. Kadir Sağlam'ı hakem yapıyorsunuz. Berbat bir maçtan sonra yani Galatasaray'ın Ziraat Türkiye Kupası'nda var, avar, var, üç tane skandal siyah beyaz hata yaptığı maçtan sonra ilk maçı ve eğlendikten sonra Fenerbahçe İstanbul Spor'u herhalde düşünüyorlar diyorlar ki ya maçta kolay İstanbul Sporun 4 dört eksiği var. Avar olarak kim koyuyorlar? Türkiye'nin bir numaralı hakemi Halil Umut Meler. Var olarak. Neden Halil Umut Meler? Çünkü Fenerbahçeli'ye yine hata yapmıştı. Bu maçta sıkıntı olmaz, o da yardım eder. Halil Umut Meler'de patladı mı size? Ama Volkan Bayaslan ve Hakan Cahillen hakem paradisi. Şimdi Bilgin Gökberk'i Uğur abi çok sever. Bilgin abinin de benim çok sevdiğim bir lafı vardır. En akıllı adamın, en zeki adamın bile meslek grubu ne olursa olsun söz konusu tutu takım olunca IQ'su 20'ye düşüyor der. Ben e, Türk futbolu neden bir arpa boyu ilerleyemez? Onları özellikle spor yüksek okullarında okuyan, ileride futbol ve kulüp yöneticiliği yapmak isteyen, teknik direktörlük yapmak isteyen e, gençlere söylüyorum öncelikle. Ve ben futbol severim diyen herkese. Nihat Özdemir, Yıldırım Demirören, Mehmet Büyükekşi'nin politikaları ve onları kayıtsız şartsız destekleyen kulüp başkanları ile Türk futbolu bir arpa boyu ilerleyemez. Aksine sürekli gelirler. Uğur abi öyle diyor diye. Türk futbolu bir arpa boyu ilerleyemez. Aksine sürekli gelirler. Rakiplerin emeklerini sürekli yok sayan, başarısını değersizleştiren başkan ve yöneticilerle Türk futbolu bir arpa boyu yol ilerleyemez, aksine sürekli geriler. Türkiye Futbol Federasyonu'nda seçim yaptırmayan, seçim yapılan süreçler sürerse, projeler yarışmazsa, tüm kulüpler siyasetin kapısında yatıyorsa, Türk futbolu bir arpa boyu yol ilerleyemez. Aksine sürekli geriler. Kurumsallıktan bahseden başkanlar senede ortalama iki tane teknik adamla çalışıp 18 yeni transfer yaparsa Türk futbolu ortalama bir arpa boyu yol ilerleyemez. Sürekli geriler. Çocuklarımıza emanet ettiğimiz antrenörleri antrenörlük eğitimi tam olmayan insanlar eğitim verirse Türk futbolu bir arpa boyu ilerleyemez. Altyapı çok önemli. En büyük projemiz bu deyip antrenörleri asgari ücret ödeyen sözde kahraman yöneticilerle Türk futbolu bir arpa boyu yolu ilerleyemez. Aksine sürekli geriler. 122 ile 116 yaşlarındaki üç büyük kulübün 8'er tane nizami sahası yoksa 122 senede büyük büyük başkanlarla Türk futbolu bir arpa boyu ilerleyemez. Aksine sürekli geriler. Pro lisansa sahip olmayan, ehliyeti olmayan, altyapılarda tek gün çalışmamış, şöhretli futbolcular, paraşütle, süper lige, birinci lige, diğer liglere teknik direktör yapılırsa Türk futbolu bir arpa boyu yol ilerleyemez. İşlerini yapmayan başkan ve yönetimler, Türk futbolcu yetişmiyor, yabancı futbolcu serbest olsun derse, kimse de bunlara hesap sormazsa Türk futbolu bir arpa boyu yol ilerleyemez. Kulüpleri denetlemek görevindeki gazeteciler, muhabirler, yorumcular, kulüp avukatlığı yapmak zorunda kalıyorsa, o kulüplerde bu kardeşlerimizin, yorumcuların yaptığı tek bir olumsuz olay olmuyorsa, denetim görevi bitmişse fiilen Türk futbolu bir arpa boyu yol ilerleyemez. Borç batağında olan gelirleri beşte bire inen kulüplere harcama limitleri yüzde otuz arttırılırsa kulüp baskısıyla, siyasetçi ricasıyla Türk futbolu bir arpa boyu yolu ilerleyemez. Aklına gelen ilk fikri mesela rezervlik. ...daha yana bir biliş, buluş gibi sunan... ...iki ay sonra da bundan vazgeçen... ...Kulüp Başkan ve Yöneticileriyle... ...Türkiye Futbol Federasyonu Başkan ve Yöneticileriyle... ...Türk Futbolu bir arpa boyu yolu ilerleyemez. Tek bir başkan... ...tek bir tanesi... ...küfürbaz grubun yanında oturduğu için... ...maç izlemekten mahrum edilen taraftarın... ...hakkını korumazsa... ...küfredenlere büyük taraftar deme, devam ederse... Türk futbolu bir arpa boyu yol ilerleyemez. Küfürle kulübüne milyonlarca ceza ödeten taraftarları, büyük taraftarları büyük taraftar demeye devam eden Eyyamcı başkanla gazetecilerle Türk futbolu bir arpa boyu yol ilerleyemez. Cumhuriyetin 100. yılında yaşı cumhuriyetten büyük kulüplerin ezeli rakiplerin maçına İstanbul gibi dünyanın en güzel kentinde rakip taraftarlar alınmıyorsa Türk futbolu bir arpa boyu yol ilerleyemez. Kendi lehlerinde olan hatalarda sus pus olanlar rakipler lehine yapılan hatalardan sonra dünyaları yıkıyorsa provokasyon yapıyorsa herkes geriyorsa Türk futbolu bir arpa boyu yol ilerleyemez. Liyakati olmayan insanların federasyon başkanı, danışmanı, federasyonda yönetici, kulüpte yönetici, kulüpte başkan olmasına ses çıkartmayanlar, göz yumanlar bu kadar çokken Türk futbolu bir arpa boyu yol ilerleyemez. Sürekli gelirler. Rahmetli abim derdi ki Türk futbolu memleketin aynasıdır. Ben Volkan, yabancı hakemle Türk futbolun ilerleyebileceğini asla düşünmüyorum. Doğru yönetimle, uzun vadeli politikalarla hiçbir şey yeniden keşfetmeye gerek yok. Doğru sonuçlar almak mümkün. Liderler falan çözemez. Kahramanlar yapamaz plan, proje, soğukkanlılık, devamlılık ve kamuoyunu ikna etmekle her şey zaman içinde çözülecektir. Kardeşim biz hata yaparız, hakem yapamaz. Yok ya. Taraftarı olmayan tek grup üzerinden analiz yapmak tek savunmasız grubu kitlelere çiğnetmek de kanaat önderliği falan değildir. Mehmet Büyük Ekşi'den ricamdır. Uğur abiye yetkiyi verin, size bulsun da yabancı hakem getirsin. Mükemmel, inanılmaz, hata yapmayan insanları bulsun. Ya buna nasıl inanırsınız? Siz Lale ortaya gıkınızı çıkartmadınız. Dört senede beş tane yönetim değişirse o çok hayran olduğunuz yabancı eğitmenler ya işte bak çağırmadın doğru yaptın deyip ertesi gün çağırman lazımdı diye hakemi aptal ederse koca MHK başkanı müdahale etmemekle çok doğrusunu yaptın evladım deyip vardaki hakemi tebrik ettikten sonra televizyona çıkıp ya bunun kırmızı olması lazımdı derse Türkiye Futbol Federasyonu Mehmet Büyükekşi kendisine ya bana önce tebrik ettiler müdahalem için sonra da dediler ki pozisyon kırmızı kart var müdahale etmeliydi kafamız karışıyor Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı da tabii o zaman öyle dedi ama biz pazartesi toplantı yaptık. Ben onu doğruya getirdim diye MHK başkanından bahsediyorsa ve MHK başkanı görevde kalmaya devam ediyorsa ve kıyamet kopmuyorsa böyle olur. 8 Mart diye bir bomba Türk hakeminin dibine dinamit koyduğunda sessizlerinden ama biz karşıyız, biz karşıyız deyip arkadaşlığı bitirirse, kaliteyi bitirirse Türk futbolu bir arpa boyu yolu ilerleyemez. Ya Türk hakemliği Türk futbolunun 15 yıl, 20 yıl ilerisindeydi. Bu adamları eze eze, düşman göstere göstere hepsini aptal ettik. Ettik hep birlikte. Yabancı hakemle falan düzelmez Uğur abi. İyi başkan ve iyi yöneticilerle değiş. Düzelir. Al işte yabancı. Vitor Pereira. Al işte yabancı. Koku. Adam şampiyonluk üstüne şampiyonluk yaşamış. Al üstüne Jorge Jesus. Efsane 7 milyon euroda maaş. Ne güzel maaş. Dünyanın hiçbir yerinde kazanamayacak ama başkanı çok seviyormuş. <laughs> La o başkana herkes aşık ol. 7 milyon euro maaşla dünyanın 8-10 hocası dışında alayını getirirsin buraya. Ne iş yaparsın birader? Yabancılarla olsaydı olurdu. Al işte Vardaki hakem eğitimindeki yabancılar, al işte teknik direktör olarak gelenler, al işte sana Stefan Kunz. Nedir bu yabancı hayrandığınız İyi hakem, çıkartmanın yolu kötü hakemi dinlendirmektir. Ya bu aptalca karara var odasında sahadaki hakemlere görev yaptırmayacağız kararına bir tane kulüp başkanı çıkıp bağırmadı. Uzmanlaştıracağız o hakemleri dediler. Sonra Lali Orta geldi. Eli yüz düzgün tek yaptığı iştir. Yardımcı hakemleri de şeye soktu. Offsite'lara falan baksın diye. Belki de kronometre tutsun diye bütün kurallar değişiyor. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Öyleyken de böyle, böyleyken de böyle ama değişmeye tek şey var. Bu hakemler Fenerbahçe düşmanı, bu hakemler Galatasaray düşmanı, bu federasyon alayına düşman. Yürü gidin. Bu başkanlar değişmezse Türk futbolu bir arpa boyu yolu ilerleyemez. Geçen sene Sarper Barış Sakay'a hakkımı helal etmiyorum diyen Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak Konya Spor Adana demiş spor maçından sonra o skandal penaltı için ya bu kadar kıyamete gerek yok pozisyon penaltı demiş. Nasıl olacak bu işler? Toplam kalite her yerde aynıdır. Hakemler de Türk medyası kadar iyidir. Hakemler de Türk kulüp başkanları kadar iyidir. Hakemler Türk kulüp yöneticileri kadar divan kurulu başkanları kadar iyidir. Ne daha iyi ne daha kötü ortalamaya bakarsan hepimiz aynı gemideyiz Uğur abi. Saygılar sevgiler görüşmek üzere.